Olarak ve orada kadınlar beni görünce, kadınlar böyle vaazlarım benim çok ya, beni görmesinler, gördükleri zaman hemen sorular soruyorlar. Hemen orada birileri ya Baran abi sana bir şey soracağız. Böyle büyük bir masa var, uzun, o büyük masada oturmuşuz. Kadınlar var, oturuyorlar. Ben işte birkaç tane pastör arkadaş. Şimdi belki beni seyredeceksiniz. Diyor ki, abi var ya, diyor ki işte kadının sözü geçmez, kadın konuşmamalı, kadın hiçbir şey söylememeli, böyle söylüyor diyor. Abi diyor, yani diyor kadın diyor konuşmamalı mı diyor, bana soruyor. Şimdi dedim ki ben burada sizin aranızda problem çıkartmak istemem. Bu beni ilgilendiren bir durum değil. Ama ben size Tanrı'ya göre, Tanrı'nın kitabından Tanrı'nın ayetlerini gösterebilirim dedim. Ve orada ayetleri gösterdim. <laughs> Bizim pastörler bana, ooo Baran abi sen bizim kadınları başımızın üstüne çıkaracaksın. Ben mi çıkarıyorum? Ben için bu ayetleri ben mi yazdım? Hayır, kitabı ben mi yazdım? Ne diyorsun dedim ya. Hayır, kitabı ben yazdıysam zaten hiç iman etmeyin yani. Benim yazdığım kitaba niye iman ediyorsunuz? Ama Tanrı böyle söylemiş. Siz diyorsunuz ki evet sen kadınları bizim başımıza çıkartıyorsun. Tam tersine kadın senin başının tacı demiş Tanrı burada sana. Evet. Burada ne diyor biliyor musunuz İsa? Ben diyor nasıl kiliseyi diyor koruyup kolluyorsam, tertemiz tutuyorsam sen de diyor karını öyle koruyup kollayacaksın, tertemiz tutacaksın diyor. Karısını, kendi bedenini seven karısını da sever diyor. Kendi bedenini sevmeyen karısını sevmez diyor. Ben mi söylüyorum bu ayetleri? Ben mi yazdım oraya? Yani sen şimdi evde bir hakimiyet kuracaksın. Söz hakkı benimdir ha diyeceksin diye. Ben şimdi ne yapabilirim yani? O yüzden de o gün kadınlar orada öyle şey oldular, öyle sevindiler, öyle sevindiler ki şok oldular. Ya dediler ki bana ne yaptı? İyi ki bize bu ayetleri gösterdin. Artık bundan sonra susmak yok. <laughs> Dedim ki şimdi bak susmak yok ama yani yerinde konuşmak lazım. Erdemli kadın. Bakın burada ne yazıyor? Erdemli kadın. Ne demek? Yani kadının aklı olacak değil mi biraz? Yani akıllıca konuşan. Yani hakimiyet sahibi kadın. O yüzden de yani bizim burada bildiğimiz ve anladığımız şey nedir? Bildiğimiz ve anladığımız şey şudur ki evet kadın değerlidir. Evet Tanrı'nın gözünde kadın çok önemlidir. Bizim de değerimiz var. Erkeğin de kadının da ve İsa'nın söylediği gibi artık yani ne erkek ne dişi. Hepimiz İsa'da biriz değil mi? Bu da ayet. Bu söylediğim ayetlerin içinde bu da var. Ama bu demek değil ki kadın da yani olur olmaz yerlerde adamı aşağılasın. Ben size çok basit bir örnek vermek istiyorum. Kötü kadınla ilgili bakın şimdi. Ester kitabını biliyorsunuz hepiniz. Ester kitabından haberiniz var. Ester kitabında şöyle bir olay yaşanıyor. Diyor ki padişah, tamam mı? Kraliçeyi çağırın. Kraliçe gelmiyor. Diyorlar ki kral seni çağırıyor, kraliçe. O da gelmiyor. Sonra bir daha çağırıyor, bir daha çağırıyor. Sonra da diyor ki bundan sonra diyor artık o lazım değil diyor. Bakın şimdi şöyle bir durum var. Şimdi orada kral Kendisine başka bir kraliçe alıyor. Ve sonra Ester'i kraliçe yapıyor. Mesele burada Ester değil. Mesele burada o kadın. Şimdi orada aslında kral, tamam mı? Aslında kraliçeden kral vazgeçmedi. Kraliçe kendisi kraliçe olmaktan vazgeçti. Çünkü niye? Eğer seni kral çağırıyorsa ve sen kralın karısıysan, kralın karısı olduğun için kraliçesin. Eğer sen kralın karısı olmasan zaten kraliçe değilsin. O yüzden de eğer kral seni çağırıyor, sen de onu kabul etmiyorsan ben kraliçeliği kabul etmiyorum demektir. Bunun manası bu. Yani bunun başka bir anlamı yok. O yüzden de akılsız kadın ne yapar? Kendi hakimiyetini kendi eliyle, aynı işte o kralın karısı gibi eliyle, kendi eliyle verir. Akılsız kadın çünkü. Neden? Çünkü orada ne yaptı? Kendi eliyle kraliçelikten vazgeçti. Çünkü seni çağıran kral, sen onun karısı olduğun için kraliçesin ve kral seni çağırdığında hayır ben gelmiyorum diyorsun. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı ben kraliçe değilim demektir. Çünkü sen onun vasıtasıyla kraliçesin. Yani sen onunla evlenmeden önce kraliçe değilsin ki zaten. O yüzden de bugün eğer bir kadın kocasının sözünü dinlemiyorsa zaten o kadın o adamın kraliçesi değildir. Yani o kraliçeliği istemiyor demektir. O yüzden de kocasını aşağılayan bir kadın çok akılsızdır. Neden? Çünkü eğer kocanı aşağılıyorsan sen de aşağılık olursun. Çünkü sen o kadar aşağılıksın ki aşağılık bir insanın yanındasın. Ama bir akıllı kadın ne yapar? Kocasının hatalarını kapatmaya çalışır. Akıllı bir kadın kocasının hatalarını insanların içinde pat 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 diye söylemez. Ne yapar? Onların üzerini kapatır, kocasına da bu konuda nasihatta bulunur. Yani akıllı kadın böyle şeyler yapar. Akıllı kadın sürekli orada burada kocasını kötülemez. O kocasını orada burada kötüleyen kadın akıllı kadın olamaz. Çünkü o zaman ne demektir bu? Bu şu.